Arkadaşlar merhabalar. Ee, Marcus'un ölümünden sonra öldüğünü tahmin ediyorum.
Why'd you kill him?
Devam ediyoruz.
What happened before you took that knife?
Connor'la Deli Yürek Connor. Hmm. Önceki vakanın soruşturmasındayız.
How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away?
üç hafta tavan arasında ne yap Android, bir android ne yapar ki ya? Öylece kendine uyku moduna aldı herhalde.
Say something, goddammit! Fuck it. I'm out of here.
Yani bir android sonuçta. Yani ne bekliyorsun insan gibi soruşturmaya cevap vermesini mi?
We're wasting our time interrogating a machine. We're getting nothing out of it.
You could always try roughing it up a little. After all, it's not human.
Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations.
Okay, smartass. What should we do then?
I could try questioning it.
Evet ya, biz deli yürek Connor'ız.
What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours.
Şimdi onu bir konuşturayım da görün siz. Siz ne san Siz ne sandınız beni ya? Ben deli yürek Connor. Ben Tatar Connor. Ben bu oyunu bozarım. İtiraf ettir. Ee, evet sarı. Ya kafası karışık demek herhalde bu. Analiz edelim. Ee, yazılım istikrarsızlığı belirtileri. Kendini imha ihtimali düşük. Evet. E, biraz hırpalayabiliriz o zaman sorularımızla. Hayati olmayan hasar iki, seviye iki, beyzbol sopası kaynaklı. Tamam. Bu analizler herhalde bize soracağımız soruları listeletecek. on altı ay boyunca devamlı işaretleme sigara kaynaklı. Adam da yani psikopatlığına an, Android almış. D N A analizi ortası kalan kurumuş kan, tamam. Ya ne diyordum? Adam kendi mazoşist duyguları için kullanmış.
Okey. Şimdi sorgulayalım. İtiraf için ideal strese ulaş. Ee, şimdi bu düşük mü yüksek mi anlamadım. yüzde otuz beş. Yani bize ne gerek ne gerekiyor? İsmini soralım.
My name is Connor.
Ha, kendi ismimizi söylüyormuşuz.
What about you? What's your name?
Yaralarını soralım.
You're damaged. Did your owner do that? Did he beat you?
Stresini arttırdı. O zaman rahatlatacağız.
Listen, I know you've been through a lot, but you need to help me understand what happened.
Evet. Anlayışlı olalım.
Listen, I'm on your side. I want to help you, but there's nothing I can do if you won't talk to me.
Ben de makineyim. Ben de androidim. Evet. İyice düşürdük. Güven vereceğiz.
I'm here to help you, but you've got to trust me.
Evet.
All I want is to get you out of here.
Hadi kardeş.
What? What are they gonna do to me?
Aha, kilit bir soru galiba.
They're gonna destroy me, aren't they?
Yalan söyle.
No. I think they just want to understand. They know your master abused you.
Sıfıra mı düşürmemiz lazım ya?
It wasn't your fault.
Why did you tell them you found me? Why couldn't you just have left me there?
Aha. Yalan söyle, evet.
They were going to find you anyway. I was just faster. If they'd have found you first, you would have been shot on sight.
Çok da yalan değil aslında. Marcus'u şak diye vurdular.
I don't want to die.
Then talk to me.
Hadi.
I... I,
Dökül. Hadi.
I can't.
Veya yapma bunu. Yaklaşım tarzı seç. Ee, ikna edelim.
I understand how you felt.
Anlayışlı olsun.
You were overcome by anger and frustration. No one can blame you for what happened.
Sempati. Sempati mi empati mi acaba?
Listen, I'm not judging you. I'm on your side. All I want is the truth.
Hadi uğraştırma bizi. Koruyalım.
Confess and I'll protect you. I promise I won't let anyone hurt you.
Aa, ee, baskı kuralım.
twenty-eight stab wounds.
Oha.
Didn't want to leave him a chance, huh?
<laughs>
Did you feel anger?
Demek ki nazik adam.
Hate? He was bleeding, begging you for mercy, but you stabbed him again and again and again.
Arttır baskıyı.
Please. Please.
Baskı kur.
I know you killed him. Why don't you say it?
Please. Please stop.
Devam.
Just say, I killed him. Is it that hard to say?
Stop it!
Devam.
Just say you killed him. Just say it!
Aa, kırmızı oldu.
He tortured me every day.
Oo, tamam konuşturduk galiba.
I did whatever he told me, but there was always something wrong.
Çünkü adam psikopat.
Then one day, he took a bat and started hitting me. For the first time, I felt scared. Scared he might destroy me, scared I might die.
Abi kendini patlatma da.
So I grabbed a knife and I stabbed him in the stomach. I felt better.
Daha iyi hissettim ne ya.
So I stabbed him again and again until he collapsed. There was blood everywhere.
Yani senin şimdi ha, iki, bu şey ikili merak ediyorum ya.
The sculpture in the bathroom, you made it, right? What does it represent?
It's an offering.
Ne için?
An offering so I'll be saved.
Kime adak?
The sculpture was an offering. An offering to whom?
To R A nine. Only R A nine can save us.
Arayınan ne ya? Oğlum siz kendinizi din mi kurdunuz?
R A nine. It was written on the bathroom wall. What does it mean?
The day shall come when we will no longer be slaves. No more threats. No more humiliation. We
Yalnız burada sanki bir <laughs> algı var gibi geldi ama kölelikten falan bahsedenin zenci olması da ilginç yani.
will be the masters.
Ya şu Amerika günlerine bir gönderme gibi sanki. Ee, yazı dediğin ne ya?
Why did you write I am alive on the wall?
He.
He used to tell me I was nothing. That I was just a piece of plastic. I had to write it. To tell him he was wrong.
Harda ısrar et.
R A nine. Who is R A nine?
Ee, neyi sorsak? Son soru olabilir. Genelde böyle kalınca son soru oluyor. Tavan arası mı tetikleyen şey mi? Tetikleyen şeye bakalım.
When did you start feeling emotion?
Before, he used to beat me and I never said anything. But one day I realized it wasn't fair. I felt anger, hatred. And then I knew what I had to do.
Ha.
Why did you hide in the attic instead of running away?
I didn't know what to do.
Adamı bıçaklamayı biliyorsun da ne yapacağını niye bilmiyorsun?
For the first time, there was no one there to tell me. I was scared.
Bıçaklama emrini de almamıştım.
So I hid.
I'm done.
Evet, itirafı aldık. Alamayacağımızı düşündüm. Ama becerdik. Neden? Çünkü biz deli yürek Connor'ız. Bizim yapamayacağımız bir şey yok. Ve görevimi yaparım. Aha.
What the fuck is it doing?
It's destroying itself.
Stop it, goddammit!
I, I, I can't. I, I can't stop it!
Müdahale edelim.
That's enough. You need to stop that right now.
Watch out!
Aa.
Holy shit!
Aa. Ne oldu lan? Aa. Şok.
E <laughs> ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Ana karakteri öldürttüm. Aa, ben bir şoku <laughs> atlatmak için bir çay içeyim. <laughs> Çayımı tazeleyeyim. Diğer bölümde görüşürüz.